Olmadı be Umut. Başaramadım.
Hazır mısın? Korkmuyorsun değil mi?
Aa.
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Pireler berber iken, develer tellal iken. Ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken... Kaf Dağı'nın arkasında, karanlık bir ormanda Tepegöz adında bir canavar yaşarmış. Bu canavar ailelerinden çaldığı çocukları bir güzel yermiş.
Baba.
Anneler ağlar, babalar hiçbir şey yapamazmış. Çünkü Tepegöz'e ne kılıç ne de ok işlemezmiş.
Ya.
Derken bir gün kardeşi Tepegöz tarafından kaçırılan bir çocuğun canına tak etmiş.
Yemiş mi onu?
Kardeşini mi?
Hı?
Yiyemeden yetişmiş.
Ya.
Tepegöz büyük bir kahkaha atmış. Şimdi seni ve kardeşini hapur hupur yiyeceğim demiş.
Yemesin abi, kurtarsın kardeşini.
O da öyle yapmış. Ateşte kızdırdığı sivri bir demiri Tepegöz'ün tek gözüne kardeşiyle bir olup sokmuşlar. Ve Tepegöz'ü birlikte öldürmüşler.
Gel bakalım Devrem. Gidiyoruz.
Aç şunu oğlum. Hadi, hadi Sarp aç şunu, aç şunu. Sarp aç şunu.
Ulan bir kere de doğru zamanda arayın, doğru zamanda. Hepiniz mi aynı olursunuz ya, hepiniz mi? Hayda.
Hadi oğlum aç şunu Mert, Mert. Mert aç şunu hadi Mert. Aç Mert.
Kusura bakma müdürüm.
Mert, Mert, Mert! Bok oldu her şey.
Ulan amma ağırmışsın ha. Ulan iyice kanka olduk ha. Umut. He? Efendim Devrem. Umut. Harbi harbi gidicisin. Beni kardeşin sanmaya başladın. Fotoğraf. Devrem ne diyorsun anlamıyorum bak. Ben şimdi gidiyorum. Arabaya kadar gidip geleceğim. Ben gelene kadar sakın öleyim deme.
Babam.
Ne yaptın?
Ömer tamam.
Ya öteki?
O kaçtı. Kurtardı kendini.
Nasıl lan?
Celal, ne oldu?
Bu kadarı bile dertken bir de elinden mi kaçırdın?
Ben değil babam. Sarp denen o çocuk kaçırdı elinden. Ben işini bitiriyordum. Sarp geldi buldu beni. Polisin işini o bitirmek istedi. Ama sonra polis Sarp'ı vurdu, kayıplara karıştı.
Nerede şimdi? Yanında mı? Çabuk ver şunu bana. Davut, orada mısın?
Geliyorum babam. Anlatacağım her şeyi.
Hayatım, ne oldu? Ne sıktı canını?
Her zamanki işler işte yavrum. Hadi siz gidin yatın. Hadi.
Adamların az kalsın beni öldürecekti.
Ne diyorsun Mert?
Ömer'i ben götürmek durumunda kaldım. Tam arabaya bindim. Durumu haberdar edeceğim sana. Arkamdan biri başıma vurdu. Gözümü açtığımda Ömer yerde cansız yatıyordu.
Senin infaz emrini mi verdim ben yani?
Aynen.
Neler olmuş böyle? Nasıl kurtuldun peki?
Sarp'ı vurdum.
Sarp'ı mı vurdun?
Öldü mü?
Bilmiyorum orasını. Ben kaçtım gittim.
Evlat sen iyiysen dünya yansın umurumda değil. Duydun mu beni?
Duydum baba. Sonra konuşalım mı?
Tamamdır. Farkında değilsin ama abini vurdum Mert.
Şş, bana bak. Sarp. Bana bak, duyuyor musun beni? Seni götüreceğim, dayanabilir misin?
Dayanırım ama hasar olmaz.
Ulan orasını biliyorum bak. Beni dinle. Al yanağın orada takılıyormuşsun. Seni oraya götüreceğim. Ha, uygun mudur? Oraya götüreceğim. Eğer hala yaşıyorsan şoför koltuğuna geçeceksin. Sen kendin sanki oraya kadar gelmiş olacaksın. Anlaştık mı? Sarp, bana bak. Şş. Ben bu işe hiç bulaşmadım. Tamam mı?
Babam. Geç oldu. Azıcık uyusan, istirahat buyursan.
Yatalım, derin uykulara dalalım Mestan. Eğer uyuyabilirsek.
Hayrola babam, bir sıkıntı mı var?
Var var. Ortalık fena karıştı Mestan.
Emret babam. Sıkıntı neyse gideyim halledeyim.
Hele dur şimdi.
İyi miyiz? Ne yapacağını anladın değil mi?
Annem bilmeyecek.
Bunu kimse bilmeyecek Devrem. Farkındaysan büyük bir risk alıyorum.
Risk alıyorsun, öyle mi?
Anladık, hayatımı kurtardın. Ama yüzüme vurmazsan iyi olur. Duydun beni?